Arkadaşlar bu videomuz tarihi bir video olacak. Kazanma oranı son derece yüksek. En iyi R S I stratejilerinden birini bu videoda öğreneceksiniz. Bu stratejinin öğrenmesi hem zevkli hem çok basit ve bu sistem arkadaşlar çok çok kazançlı. İki indikatörden oluşuyor. Şimdiden arkadaşlar en başından sizlere bol kazançlar diliyorum. Bu sistemimiz R S I indikatörünün çok daha iyi çalışan geliştirilmiş bir versiyonudur. Sizlere en doğru alım satım sinyallerini sağlar. Bu da arkadaşlar bu sistemi kullanarak çok daha karlı pozisyonlar alabileceğiniz anlamına gelir. Ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar canlı bir sinyalini videoya aldım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki sinyalinden sonra tam istediğimiz noktaya geliyor fiyatlarımız. Zaten bu sinyali nasıl alacağımızı ve nerede satacağımızı da bu videomuzda sizlere detaylı bir şekilde aktaracağım. Bu ücretsiz videoları yapmaya devam edebilmemiz için lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenin. Şimdi öncelikle yoğun talep üzerine sistemi bir dakikalık grafiklerde inceliyoruz. Bunu da belirtmek isterim. Bu sistemin kurulumuna hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın öncelikle buradaki sistemimizi nasıl kurarız? Bu sisteme ücretsiz bir şekilde nasıl sahip olabiliriz? Öncelikle arkadaşlar tradingview nokta com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve arama bölümüne S S L boşluk hybrid yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle S S L hybrid şeklinde yazılıyor. Bakın tıkladık ve grafiklerimizi entegre ediyoruz. Bakın birinci indikatörümüz buradaki şekilde. Yanına da zaten bir yıldız işareti koydum. Şuradan kapatalım, zaten grafiklerimizde ekli çünkü. İkinci indikatörümüz R S I Band indikatör arkadaşlar. Ana indikatörümüz buradaki sistemde ana sinyali veren indikatörümüz R S I Band arkadaşlar. R S I'dan daha iyi sinyal verdiğini düşündüğüm ve bir kanal indikatörü olduğu için daha da güvendiğim bir indikatördür. Çok beğendiğim bir indikatördür arkadaşlar. Üzerine çok güzel sistemler kurulabiliyor ve bu sistemlerin başarı yüzdesi çok yüksek olduğu için burada arkadaşlar bu indikatörle ilgili daha da stratejilerin geleceğini belirtmek isterim arkadaşlar. Tıkladık ve grafiklerimize entegre ettik. İşte arkadaşlar bundan sonra yapmamız gereken bir dakikalık grafikleri açmak. Bakın Bitcoin üzerinden göstereceğim. Bitcoin U S D T paritesinde göstereceğim. Bir dakikalık grafikleri açmak tek yapmamız gereken. Sonrasında S S L Hybrid arkadaşlar hemen geliyoruz bakın. Buradan gizledik. S S L Hybrid indikatörü bizlere yeşilden kırmızıya geçişlerde düşüş sinyali veriyor. Kırmızıdan yeşile geçişlerde de yükseliş sinyali veriyor. Ayrıca bir diğer özelliği de buradaki indikatörümüz bizlere trendleri de söylüyor. Yani buradaki çizgimiz kırmızıysa düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Eğer yeşilde devam ediyorsa da yükseliş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Peki buradaki indikatörümüzün ayarlarını nasıl yapabiliriz? Öncelikle hemen buradan ayarlar bölümüne bir kez tıklıyoruz ve girdiler bölümünde on dört, bir W M A şeklinde ve çok önemli bir ayar var arkadaşlar. Burada size farklı bir ayar olarak gelecektir. Bunu kesinlikle buradan E M A olarak güncelliyoruz bakın. E M A olarak güncelliyoruz. Sonrasında arkadaşlar bakın buradaki ayarı altmış olarak güncellememiz gerekiyor. J M A olarak kalıyor altındaki beş, H M A on beş, kapanış bir üç, bir on, sıfır nokta sekiz, sıfır nokta beş, yirmi iki, sıfır iki ve sıfır nokta dokuz şeklinde ayarlamalarımız kalıyor. Sonrasında stil bölümüne geliyoruz ve burada çok önemli ayarlarımız var. Burada arkadaşlar üçüncü tik haricinde diğer tikleri kapatıyoruz. Bakın aynı şekilde diğer tikleri kapatıyoruz ve buradan renklendirmeleri üsttekini yeşil, alttakini de kırmızı olacak şekilde güncelliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yeşilde yükseliş, kırmızıda düşüş olacağını anlayabiliyoruz ve ardından görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalıyor. Sonrasında tamama basıyoruz. Buradaki ilk indikatörümüz bizlere yükseliş ve düşüş sinyalleri veriyor. Geçişlerde bakın görmüş olduğunuz gibi geçişler, ayrıca hangi renkte ise o trendde olduğumuzda bizlere söylüyor. Yani trendlerle ilgili de bizlere bilgilendirme yapıyor arkadaşlar. Bu indikatörümüzü çok güzel bir şekilde anladık. Şimdi hemen diğer indikatörümüze geçelim. Buradaki indikatörümüz arkadaşlar bakın alt bantta bizlere yükseliş sinyallerini veriyor. Yani mumlarımız bu şekilde alt banda değerse bizlere yükseliş sinyali veriyor. Üst banda değerse de düşüş sinyallerini veriyor. Biz burada sadece yükseliş sinyallerimizi inceleyeceğiz. Yani al sinyallerimizi inceleyeceğiz. Al sinyali aldıktan sonra da satış noktamız da belli arkadaşlar. Şimdi detaylı bir şekilde buradaki sistemimizi inceleyeceğiz. Bu sistem başarı yüzdesi çok yüksek ve güvenli denebilecek bir sistemdir arkadaşlar. Çünkü ufak yüzdelerle çok fazla trade yaparak başarı oranımızı çok yüksek oranda arttırabiliyoruz. Çok fazla başarılı düşük yüzdeyle kar bir anda arkadaşlar bakıyorsunuz çok büyük yüzdelere tekabül ediyor. Bu yüzden arkadaşlar buradaki sistem tam size göre, scalping ile ilgilenen arkadaşlarımızın da çok çok beğeneceğinden kesinlikle eminim. Şimdi buraya kadar ne yaptık arkadaşlar? R S I band indikatörümüzden de bahsettik. Bir kanal olarak devam ediyor. Bakın arkadaşlar alt bantta bizlere yükseliş sinyali, üst bantta de bizlere düşüş sinyallerini aktaran bir indikatör. Hemen ayarlar bölümüne gelelim buradan. Görünürlük aynı şekilde kalıyor. Girdiler bölümüne geldiğimizde burada çok önemli bir ayarımız var. seksen, yirmi ve on üç şeklinde ayarlamalarımızı yapıyoruz sizlerle birlikte. Ardından stil bölümüne geçiyoruz ve ortadaki çizgiyi kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü ortadaki çizgiyle herhangi bir işimiz yok. İsterseniz buradan şeffaflıkları da artırabilirsiniz. Benim yaptığım gibi aynı şekilde. Ve ayrıca bu şekilde kesişimleri daha net görmek açısından kalınlıkları da azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Sonrasında tamama basıyoruz ve bu iki indikatörlü harika sistemimizi artık kullanmaya başlayabiliriz. Peki bu sistemi nasıl kullanmaya başlayacağız? Öncelikle arkadaşlar bakın bir yükseliş sinyali almak için buradaki mumlarımız, bakın buradaki mumlarımız fitil veya mum kapanışında, bakın çok çok önemli. Yani mum kapanmadan da değdiği anda da buradaki sinyalimizi alırsak doğru kabul ediyoruz. Mum kapanışı beklememize gerek yok arkadaşlar. Bunu özellikle buraya yazacağım. Bakın şöyle hemen yazalım.
Mum kapanışı beklemek zorunda değiliz. Birçok indikatör sisteminde arkadaşlar mum kapanışı bekleriz ancak burada beklemek zorunda değiliz arkadaşlar. Bu çok önemli bir avantajı bizlere. Mum kapanışı beklememize burada gerek yok. Burada arkadaşlar fitilde de ise mum kapanışında da burada bakın yeşile değiyor olsa veya dışında olsa bizlere bir sinyal vermiş oluyor. Bakın burada bizlere bir sinyalini vermiş. İşte burada mumlarımız R S I bandın altındaki yeşil çizgiye değdiğinde veya onun dışına çıktığında eğer buradaki ortadaki çizgimiz yani birinci indikatörümüz olan S S L Hybrid indikatörümüz kırmızı olarak devam ediyorsa bizlere bir yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Bakın bu şekilde kırmızı olarak devam etmesi bir düşüş trendinde olduğumuzu bizlere söyler. Düşüş trendinin dönüşünü de R S I band indikatörüyle tespit ediyoruz arkadaşlar. Tamamen mantık buna dayanıyor. Yani düşüş trendinin döneceği noktayı bularak en dibi tespit ediyoruz ve güvenli bir noktada satışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Buraya hemen hızlı bir şekilde alış alım noktamız yazalım bakın. Alım noktamız şöyle hızlı bir şekilde alım noktamız. Peki burada alımımızı gerçekleştirdik. Şimdi aldık ve bekliyoruz. Peki satışımızı nerede gerçekleştirmeliyiz arkadaşlar? Burada baktığımız zaman inanılmaz bir yükseliş gelmiş. Ancak en iyi ve en güvenli şekilde nasıl satılır ben size bunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar buradan bir yükseliş sinyalimizi aldık ya. Satışımızı da buradaki S S L Hybrid indikatörümüze mumlarımız değdiğinde fiyatlarımız yani buraya geldiğinde yapıyoruz. Satış noktamız da burası arkadaşlar. Şöyle hemen yazalım. Çift tıklayalım şuraya. Satış noktamız. Bunu da kırmızı olarak işaretleyelim görsellik açısından. Bunu da yeşil yapalım arkadaşlar şöyle iyice anlamamız açısından. Alım noktamız burada, satış noktamız arkadaşlar buraya değdiği anda mum kapanışı beklememize gerek yok. Bu şekilde yükselecek, yükselecek, yükselecek. Buraya değdiği anda satışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ufak yüzdeler kazanacağız. Ancak arkadaşlar dakikalık grafiklerde alım satım yaptığımız için fazlaca sinyallerimizi alacağız ve bu şekilde fazla trade yapıp az az yüzdelerle gün sonunda büyük bir yüzde kar elde etmiş olacağız arkadaşlar. Buradaki sistemimiz sayesinde sistemin kullanımı gerçekten çok çok basit. Bu şekilde arkadaşlar dipte alıp tepede satabilirsiniz. Buradaki sistemimiz sayesinde birçok sinyalinde bakın buraya değdikten sonra daha da yönünü yukarı doğru verebiliyor. Ancak ben en güvenli halini sizlere göstermek istedim ki bu şekilde arkadaşlar güvenli bir şekilde trade yapabilin ve sistemden memnun kalın diye. Buradaki sistemin arkadaşlar birçok sinyalini test ettik ve başarı yüzdesi gerçekten çok çok fazla ve sizi çok memnun edecek, tatmin edecek bir sistem olduğunu göreceksiniz kullandığınızda ve backtestlerinizi yaptığınızda. Ayrıca sistem şöyle hızlı bir şekilde buraya da not edelim. Hisse senetleri ve Forex'te de geçerlidir. Yani hisse senetleri ve Forex'te de çalışır arkadaşlar. Ancak dakikalık grafiklerde tavsiye ediyorum. Saatlik grafiklerde en fazla backtest'i dakikalık grafiklerde yaptım arkadaşlar. Çok fazla başarılı olduğunu gördüm. Bu yüzden dakikalık grafiklerde kullanabilirsiniz. Ancak bu demek değildir ki saatlik grafiklerde çalışmıyor. Saatlik grafiklerde arkadaşlar backtest yaparak kullanabilirsiniz ve ne kadar iyi çalıştığını zaten sizler de göreceksiniz. Görünce ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Bu sistemden çok memnun kalacağınızdan kesinlikle eminim. Lütfen arkadaşlar buradaki emeğimizin karşılığını vermek için bir beğeniyi bizlere çok görmeyin. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videomuza kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.